Telafisi olmayan.
Devam.
<laughs>
<laughs> Şoka girdim. Gerçekten <laughs> büyük şok. At at bir tutayım.
Senin, senin bana bu gaz vermelerin sonumu kötü ediyor biliyorsun değil mi?
Aşk olsun, ben meraklı bir insanım.
Söylesene Ece, anlatsana Ece.
<laughs> Sabah Sabah da gittim odasına.
Sonra Ece anlatıyor.
Tamam mı? Şimdi günaydın, hoş geldiniz.
Evet, günaydın.
Güzel bir hafta olsun. Güzellikler getirsin. Şimdi iki gün görüşemedik ya, konuşamadık da bu hafta sonu.
Tabii.
Ece dedim ne yaptın bir anlat. Bıraktım eşyayı daha kendi odama gitmeden.
Ama neler anlattım.
Çantayı bir kenara. Anlatıyormuşum tek tek. <laughs>
Bombalar bombalar. Ben şöyle sitede bir gezdiğimde herkesi görüyorum zaten.
Sen çekiyorsun ya bir de.
Herkes evet ya.
Vallahi. Öyle bir şey yok yani, şurada da çekiyorsun.
Niye öyle?
Başka yer, bazı <laughs> insanlar öyle bence.
Bazı insanın kaderi böyle. Çekiyor yani.
Sabah Ufuk da dedi ya, Ufuk Ertan. <laughs> Yani Ece dedi nasıl sana bu kadar denk geliyor insan?
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Öyle.
Gözümün önüne geliyor. Neyse ilerleyen dakikalarda tabii ki bombalarımızı patlatı, minik minik patlatabiliriz.
Küçük. Onlar e, sürpriz balonları olsun.
Küçük. Sürpriz.
Bomba değil.
Bomba.
Bomba başka bir şey.
Bu evet, bomba bir de rahatsız ediyor o kelime.
Evet, aynen.
Ne diyelim?
E, baloncuk.
O da o da heyecan vermedi.
O da e, e, bilemedim, bulamadım şu an.
Kahve, kahvelik dedikodular geliyor az sonra.
Heh, tamam.
Tamam.
Güzel, kahvelik.
Tamam.
Bir de pazartesi hafta sonu yoğunluğu bitti, koşuşturma.
Ne yaptın hafta sonu?
Çocuklar ve ben. <laughs> Yani hep beraber ailecek güzel geçiyor da nasıl geçiyor anlamıyorum Ece ben.
<laughs> Yoğun.
Herkes aynı fikirde.
Çok güzel geçiyor hafta sonu valla.
Ya güzel. Yani bulunduğumuz arkadaşlarımız da zaman mı hızlı akıyor, biz mi hızlı yaşıyoruz? Yani süre mi kısaldı onu çözemiyorum ama Aralık bir bugün.
Şeyi hatırlıyor musun? Bir ara e, böyle bir karar çıkacaktı. Hani Cuma da dahil olacaktı cumartesi pazara.
Olmasın. Olmasın, olmasın. Hayır, cuma cumartesi tatil olacaktı, pazar iş günü olacaktı. Üç gün değildi.
Tam Cuma da dahil olacaktı cumartesi pazara dedim zaten.
Ama pazar iş günü olacaktı.
Hayır, olur mu öyle şey?
İş... <laughs> Yani başka bir sistemde o.
Aa.
İki gün yine cuma cumartesi mi acaba diye konuşuldu.
Yok hayatım, neyin sistemi? Pazar günü iş mi olurmuş? Tövbe tövbe.
Pazar günü yani tabii ki çalışanlar vardır muhakkak. Allah kolaylık versin ama pazar günü çalışılmaz. Olmaz.
Dün filme gidecektim. Hani var ya bizim gideceğimiz.
Yan yana gittim cuma günü.
Gittin mi?
Gittim cuma günü.
Gidemedim.
Neden?
Dolu.
Aa, bir şey söyleyeyim. Göktürk'te salonlar çok büyük değil zaten. Küçük bir sinema salonumuz var ama bize yetiyor, şükürler olsun.
Evet.
Dedim ki bulurum bilet ya, kaçıncı haftası dedim.
Buldun mu?
Zar zor. Bak şöyle izledim filmi.
Ben bulamadım.
Böyle bir şey yok. Ne güzel maşallah.
on dokuz ona en önde yer vardı. Dedim teşekkür ederim. Allah razı olsun, almayayım.
O kadar da değil.
Yani gidemedim.
Yok, çok dolu.
O yüzden lütfen anlatmayın. Hiçbir bilgi vermeyin. D M'den gelen vallahi mesajların hiçbirine bakmayacağım ona göre.
Şimdi şöyle oldu.
Ah, bakın karşımda.
<laughs> Çok güzel. Bu arada Adile filmi de bu cuma vizyona girecek.
Aa, o da giriyor.
Yarın galası var. Katılmaya çalışacağız elbette ama yarın galası var. Onun da şeyini gördüm, fragmanını gördüm filmde.
Nasıl?
Heyecan verici. Türk filmleri güzel şarkı işte böyle enerji veriyor.
Hatta geldi. Evet.
Ben Türk filmlerini izlemeye bayılıyorum.
Herkes gibi.
Yani özellikle sinemada daha çok olsun. Ozan Akbaba'nın da Bay Postacı, yanlış hatırlamıyorsam Bay Postacı giriyor. Çok film fragmanı izledim bu vesileyle.
Çok güzel, çok güzel, çok mutluyuz vallahi.
Çok.
Filmler, böyle e, tiyatrolar, müzikaller olsun ya.
Olsun.
E, en azından motive olacağımız şeyler olsun bizim.
Evet. Sanat bir toplumun can damarıdır.
Evet, o can damarını lütfen kesmeyin.
Unutmamamız lazım. Kıt diye Allah korusun tövbe.
Allah korusun.
Unutmuşuk sinemaya gitmeyi. Vallahi patlamış mısır al, öyle filmini izle, ailenle bir arada vakit geçir, arkadaşlarına git. Çok güzel, daha çok film vizyona girsin, biz de daha çok söyleyelim.
Kesinlikle. Çağan'a da buradan sevgilerimizi yollayalım. Ee, yine başarılı işlere imza atmaya devam ediyor. Çok seviyoruz seni.
Sevgiler. Şimdi Can Yaman'la mı başlasak acaba? Şöyle pazartesi sana böyle bir şey mi yapsın?
Ta- tam kahvaltı yaparken size şimdi böyle kaslar maslar gösterelim. O kahveler bırakılsın, e, kahvaltılar bırakılsın bir kenara.
Belki motivasyonları olur hanım izleyicilerimizin, bilemedim.
Olabilir. Bak e, bizim sitede herkes çocukları okula bıraktıktan sonra bizi izliyormuş. Tam kahvaltı vaktinde.
Ay ne güzel.
Herkes aynı şeyi söylüyor. O yüzden şu an kahvaltı vakti ya, şahane görüntüler.
Hemen verelim şu görüntüleri.
Evet, yemeyin.
Evet, Sandokan dizisindeydi biliyorsunuz en son. Malezyalı bir korsanı canlandırıyordu. Herhalde konso, kon, ay, korsan olabilmek için görüntülerden <laughs> sonra
Görüntüleri izlerken Nur Tuğba'nın konuşamaması.
dil sürçmesi. Ben sevmem bu kadar kaslı. Ben yok, çok kas, çok iri, çok şey olmaz.
Ben de sevmiyorum bu kadar kaslı.
Ee, ama antrenmandan görüntüler paylaşıp binlerce beğeni almış tabii.
Ama nasıl esnek. Ama çok esnek hayatım.
Baksana hareketlere.
Baksana, sen yapabilir misin bunu?
<laughs> Sadece izleyebiliyorum ben.
Ben yaparım ya.
Hadi yap.
Ay şu an şort var. Yani vallahi bak.
E, şortla daha rahat yaparsın.
Hayır. Bu olmasa vallahi yapardım.
Bunu fıt.
Yaparım hayatım, bu çok kolay.
Tamam, ağırlıklarla değil. O zaman yarın diyorlar.
Yarın o zaman eşofmanla çıkıyoruz yoğun istek üzerine.
Tamam, tight tişört çık. Sonra bir V T R'de değiştirirsin. Ne olacak ki?
Tamam.
Vallahi olur.
Hayır, değiştirmeyeceğim. Yarın tayt tişört çıkabilir miyiz sayın yapımcım?
Ya o kadar uzun süreli tight tişört olur mu ya?
Tamam.
Birkaç, bir, bir iki V T R'de kal. Ben böyle görmek istiyorum seni.
Hayır, ben gerçekten ben spor kendimi daha çok beğeniyorum. O yüzden yarın tayt tişört çıkacağım.
Allah Allah.
Gerçekten yapacağım hareketleri ya.
Tamam canım yap. Reklam arasında değiştirirsin. Ben seni iterim zorla.
Tamam, bir şey ama bir şey söyleyeceğim. Sen de bunları yaparsın. Bunlarda bir şey yok ki.
Yaparım yaparım. Bunlarda bir şey yok. Ama şu squat'ı yapamam.
Evet.
O kadar aşağı kadar eğil.
Şöyle şunu yapamam bak. Bu bu garip bir şey.
O, o çok.
Bu nor Bir de bir şey söyleyeceğim.
Bak bir de squat'tan yukarı çıkıyor.
Böyle bir hareket yok. Ben hiçbir spor salonunda hiçbir erkeği bu şekilde görmedim. Bunlar özel hareketler.
Ben görmek de istemem.
Ben de şimdi karşımda böyle zıplayan bir adam görsem sen ne yapıyorsun derim. Dünyanın en yakışıklı adamı olursa olsun.
Acaba kurbağa metodu mu adı? Kurbağa gibi zıplıyor ya. <laughs> Bir...
Can Yaman'a böyle deme. Geçen Can Yaman'ın menajerine mesaj attım. O siz de geç uyanıyorsunuz Cüneyt Bey. Program bitiyor, günaydın yazıyorsunuz. Böyle bir şey yok. Bilerek mi yapıyorsunuz bilmiyorum ama <laughs> program esnasında diyeceğiniz bir şey varsa yazın. Vallahi çok keyifli oluyor öyle.
Can Yaman'ın boyu bir seksen üçmüş Ece.
Online.
Düşün, bir seksen üç adam yere kadar eğiliyor, zıplıyor.
bir seksen üç.
Öyle güzel spor yapıyor.
Ne oldu?
Olcay çok doğru bir şey söyledi. Eğer İtalya'dalarsa dedi iki saat fark var. Doğru, program bittikten sonra uyanması çok normal diyor.
Doğru. Doğru.
Haklı.
Ama menajeri de mi sürekli orada yaşıyor?
Özür dilerim. Ben sürekli havalanında ikisini görüyordum.
He, beraberler demek.
Cüneyt Bey'le birlikte, evet.
Bu arada geçtiğimiz günlerde biliyorsun sevgilisiyle D J Sara'yla ayrıldılar mı haberleri çıkmıştı.
Ayrıldılar. Evet.
Ama o ayrılmadılar olarak da konuşuluyor biliyor musun?
Onu soracaktım ben de Cüneyt Bey'e.
Çünkü Sara şöyle, vallahi cevap versin. Çünkü iddiaları söyleyeyim ben. D J Sara biliyorsun maalesef geçmişinde bazı sorunlar yaşayan bir kadın.
Evet.
Ee, eşinden şiddet gördüğü için zor günler yaşamış. Zaten Can Yaman'la birlikteliğinden sonra bu çok çok yer aldı her yerde.
Evet.
Dolayısıyla bazı rahatsız edici yorumlar, e, takip etmeler onu rahatsız etmiş. Tamamen Instagram'ını silmiş. O nedenle takipten çıkmış olarak görülüyorlar.
Instagram, ama ben bunu hani daha evvel de konuştuk ya. Instagram'ını silmeden evvel Can Yaman'la takipleşmeyi bıraktılar. Bunun görüntüsü vardı zaten.
Var mı?
Tabii tabii var, birçok magazin sayfasında var.
Tamam.
İlk önce takipleşmeyi bıraktılar, sonra hesabını sildi.
Bu işte manidar.
Yani e, ben o yüzden ayrıldıklarına inandım.
Hiç video falan görmüyoruz son günlerde.
Evet.
Ayrıldılar iddiasından sonra <laughs> kurbağa metodu.
Bacaklarını açıyor. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? E, kadınlar nasıl kendini hani saç değiştirmeye vesaire verir.
Evet.
Erkek de spora vermiş olabilir.
Daha fazla olabilir. Güzel yakaladın.
Evet. Evet.
Çünkü e, kendileriyle yapabilecekleri ne var o manada? Spora gidecekler. Saçlarını başlarını değiştirmeleri o kadar kolay değil. Bakalım bu konu daha dumanı tutar, göreceğiz. Ama ben de nedense ben de ayrılmadılar gibi geliyor biliyor musun bana da?
Bence ayrıldılar. Bana da ayrıldılar gibi geliyor vallahi. Çünkü dediğim gibi ilk önce siliyor, ondan sonra şey yapıyor.
Allah Allah. Anlık bir kavga olabilir mi? Anlık bir e, sinir bozucu anda sildim seni falan da olabilir.
bir seksen sekizmiş Can Yaman.
Bilemedim. bir seksen üç dediler. bir seksen sekizmiş.
bir seksen sekizmiş. Yakından görenler var.
Evet.
Bir daha unutamayanlar olabilir. <laughs>
Ortalama bir seksen beş üstü diyelim o zaman.
Evet.
Öyle yapalım.
bir seksen sekiz yakışıyorlar ama.
Tamam, bir seksen sekizmiş. Yakışıyorlar bence de. Tarzını beğeniyorum. Bu tarzı beğeniyorum onlarda.
Bir de ben Can'ın böyle sahip çıkması falan benim çok hoşuma gitmişti.
Evet.
Ee, çok sahip çıktı kadına. Yani hiçbir kadının sahip çıkmaya ihtiyacı olduğundan dolayı değil ama böyle zamanlarda destek görmek her kadın ister.
Kesinlikle.
O da eşinden şiddet görmüş bir kadındı. Ee, ama ayrıldılar çok geçti bana. Yani ilk önce takipten çıkması, kızın belki çok bunalıma girip başkalarından laf söz duymak istemediği için de hani hep ayrılınca niye ayrıldın vesaire daha çok kafamızı bulandırırlar ya, belki ondan dolayı kapattı.
Olabilir. Olabilir, doğru söyledin. Ama öğreniriz zaten üç beş gün sonra Can Yaman'ın paylaşımlarından da.
Ben yazdım.
Menajerinin adı neydi?
Cüneyt Bey, Cüneyt Bey'e yazdım.
Cüneyt Bey, lütfen uyanın. Lütfen uyanın ve e, acaba ne durumdalar bizle paylaşın.
Evet, Cüneyt Bey'e yine bir günaydın yazdım. Program bitince yazar günaydın diye.
Neyse daha bire kadar çok var, uyanır herhalde.
Evet.
Uyanır diye düşünüyorum. Bu arada aşklarını ilan eden bir başka çiftimiz de var. İlerleyen dakikalarda vereceğiz. E, kafalar kesilip <laughs> Paylaşılan fotoğraflar var.
Ben o kafanın diğer yarısını rica edeceğim. Ee, malum şahıstan sevgilerimi yolluyorum. İlerleyen dakikalarda vereceğiz.
Ben de o mantığı anlamıyorum. Zaten herkes biliyor.
Emoji koyabilirsin mesela.
Yani <laughs> şöyle bir, birinize kalp, birinize nazar boncuğu.
Yeni doğan bebek emojisi koyarsın, anladın mı?
Tabii şöyle melek var ya.
O komik oluyor yani. Mesela ben eğleniyorum öyle şeylerde.
Ya onun amacını birazdan konuşalım gerçekten. Neyi kimden saklıyorsunuz?
Evet, evet.
Niye saklama ihtiyacınız var?
Artık biliniyorsunuz.
Evet, herkes.
Ba- şey vardı ya, e, fenomen e, influencerlardan Sibil.
Ha.
Şükrü Özyıldız'la beraber Şükrü'nün kolunu paylaşıyordu, bacağını paylaşıyordu, parmağını paylaşıyordu.
Evet.
<laughs> Aylar sonra yüzünü paylaştı, böyle yapmıştık.
Aynen. Değişik e, düşünce kalıpları bunlar.
Evet. Değişik.
Strateji mi artık nedir bilmiyorum. Zamanı gelince konuşuruz.
Merak uyandırıyor. Vardı ya, Hande Erçel'in bir tane platformda dizisi vardı.
Evet.
Orada influencer oynuyor. Orada Barış Arduç yine tabii oynadığı kişi. Orada Barış Arduç'u sürekli arkasından sırtından çekiyor, kolundan çekiyor. Böyle hani hayali bir sevgili varmış gibi ama gerçekten de var.
Bak.
Öyle devam ettirdi bir süre.
O kadar çok onların filmini izledim ki mesela bunu izlememişim.
Aa, izle, çok güzel.
Çünkü ben şöyle zannediyorum. <laughs> Hep ikisini görüyorum ya, aynı film zannediyorum.
Aynı film, evet.
O yüzden mesela bunu izlemediğimi fark ettim.
Yok.
İzleyeyim.
Burada işte e, influencer aynı zamanda bir dergide de yazıyor.
Ha.
Aşk hayatını yazıyor Hande Erçel.
Tamam.
E, ve işte Barış Arduç'la sevgili. Barış'la ayrılma sebepleri de e, fotoğraf sürekli koyuyor. Bu sefer e, Barış Arduç'un çalıştığı markanın rakibini paylaşıyor ve reklam yapıyor. Bundan dolayı diyor ki Barış Arduç da ben sosyal medyada yaşamak istemiyorum diyor.
Haklı.
Benim işimi de etkiliyor diyor. Öyle ayrılıyorlar.
Tamam, filmi izlememe gerek kalmadı.
Evet.
<laughs>
<laughs> Sonunda da barışıyorlar zaten.
Aman tamam o zaman.
<laughs>
<laughs> Bizim böyle birbirimize bir şey anlatmayacağım deyip her şeyi anlatmamız.
Deyip her şeyi filmi sonuna kadar anlatmamız.
Aynen. Olsun, yine izlerim. Yakışan bir çifti artık zor görürüz bir arada. O yüzden bir izlerim.
Evet, eski ikililerden.
Eski ikili kalmaları iyi oluyor ama.
Evet.
Yani gerçekten. E, hafta sonuna dair çok fazla bilgimiz var.
Çok fazla gelişme var.
Barışmalar var, küslükler var, aşklar var.
Evrim Akın'ın açıklamasını konuşacağız.
Evet.
Gerçekten çok fazla haber var. Evet, Hakan Sabancı ile Hande Erçel'in birbirini takip etmediğini ve yüzde bir milyon şuraya yazıyorum.
Hadi yaz.
Burada böyle yazılı kalsın. Hande Erçel'in hayatında biri var.
Ben de tam tersi olduğunu düşündüm.
Hayır, Hande, e, Hande engelliyor Hakan'ı.
E tam engelliyor ama Hakan'ın hayatında biri var, öğrendi de o yüzden çık git dedi zannettim ben.
Bir fotoğraf paylaştı Hande. O fotoğrafı bulamadım.
Ha.
Anlık gördüm. Bir manzara ve manzarada da şöyle bir emoji var.
Hmm.
Bir kıza sarılmış bir erkek emojisi.
Nasıl? Hande mi paylaştı bunu?
Hande paylaştı. Bir manzara.
Ee?
E, Hande'nin fanları bizi çok sıkı takipte. Eğer e, onu screenshot'ını aldıysanız, yani e, e, çektiyseniz fotoğrafını lütfen bize gönderin. Ben paylaşacağım. Yani burada biz paylaşalım.
Sadece manzara mı?
Manzara, ama manzarada bir emoji var.
Tamam.
Bu çok dikkat çekici.
Şu an çok heyecanlandım.
Emojide kıza sarılan bir erkek var.
Aa.
Onu Hakan anlamasın, yani Hakan sanmasınlar diye. Yani ben kadın kafamla konuşuyorum.
Tamam.
Onu çünkü ben paylaşsam ayrıldığım bir sevgilimin ardından onu e, ayrıldığım erkek arkadaşım zannedilebilir.
Tabii yüzde bir milyon.
O yüzden Hakan'ı her yerden engelliyor.
Bu gitti, bu beyefendi gitti hayatımdan.
Yani bu değil diyor.
Evet.
O değil diyor. Hande Erçel'in hayatında yüzde bir milyon. Bak bir milyon.
Allah Allah.
İspat edemem ama tahminimi söylerim. Gerçekten var birisi.
Şu an bu söylediğinle beni kaptın. Yine kaptın.
Ka- kaparım seni.
Yine kaptın. Çünkü <laughs> ya, ya, ya beraberce.
Seni zaten kaparım. Sen benim elimdesin. Sen de beni kaparsın. Evet.
Ben tam tersi düşünmüştüm. Yani Hakan Sabancı'nın yaptığı bir şey de kulağına gitti. Benim fotoğraftan haberim yoktu.
Hakan'ın birisiyle adı çıktı. İsmi lazım değil.
Evet. Ha.
Gerçekten de bu haberde oldu.
Aynen.
Ama o haber olduktan sonra zaten takipten çıkmamazlık olmadı. Takipleştiler. Ne zaman o fotoğrafı paylaştı, manzara fotoğrafını ve e, bir erkekle bir kadının böyle bir fotoğrafı. Sonra bir anda o zannedilmesin diye. Hande yalanın varsa söyle.
Peki daha üç gün önce arabanın içinde bu kadar yakından hayatımda kimse yok, aşk arıyorum demiyor muydu?
Demek ki bulmuş.
Ü- iki günde mi?
Manifestlemiş.
İki günde buldu, manzarayla sarılan adam fotoğrafımı koydu.
Bir günde bulan da biliyoruz yani.
Ama şimdi var, yani arka sokağa dönünce bulan bile var da <laughs> neler oluyor?
Bir saatte bulan da var. Evet, arka sokaklarda neler oluyor?
Baktığında o fotoğrafı paylaşabilecek kadar hani aşka gelmesi için bir sürenin geçmesi gerekiyor.
Zaten adamı paylaşmıyor, manzara paylaşıyor. O manzaradaki belki bir e, romantik bir atmosfer.
O emoji çok şey. Neresiydi sence peki? İstanbul mu, yurt dışı mı?
Bilmiyorum, böyle dağ tepe.
Ha, o yüzden anlayamayız neresi olduğunu.
Ama enteresan. Benim bir tek emoji dikkatimi çekti zaten, manzaraya bakmadım. Ama hani geçtim, nasılsa hani herkes alır diye düşündüm. Kimse almamış daha.
Bence şu an fark eden nadir insanlardan biri olabilirsin.
Evet, ben ama mutlaka hani belki küçük emoji diye emojiye kimse bakmamış olabilir.
Olabilir.
Manzara deyip geçebilirler.
Olabilir.
Ee, bu açıklamasını isterseniz tekrar verin. Manidar geldi bu açıklamadan sonra olması.
Evet.
İnşallah güzel bir yaş olur.
Böyle baktığın zaman geçmişe, eskiye neler düşünüyorsun? Hani bu yıl neler kattı sana?
Bu yıl çok güzel şeyler kattı. Yarın yeni iş çıkıyor, film çıkıyor. O yüzden çok heyecanlıyım. Güzel bir yaş olacak. Ne dilediysem olduğu bir yaş olacak.
Oyunculuk dışında da şimdi senaristliğini göreceğiz aslında.
Senarist değil, hikaye. Hikaye yaratıcısı.
Hikaye, <laughs> hikaye yazıcılığını göreceğiz aslında.
Evet. Evet.
Bunlarla ilgili neler söyleyeceksin? Yap.
Vallahi izleyen bir küçük grup oldu. Çok güzel yorumlar aldım.
Hı hı.
İnşallah artık yani seyircinin takdiri. İnşallah severler.
Harika. Bu ara hep senin işinle gündeme geliyorsun ama bir de ayrılık vardı.
Evet.
Hande Erçel yalnız mıdır?
Çok uzun zaman oldu. <laughs> Çok yalnızım.
Evet işte ha, yalnız mıdır acaba?
Evet evet. Hayatımda hiçbir şey, kimse yok artık.
Bazı
Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Güzel, çok çalıştığım bir dönem.
Hı.
Çalışıyorum, çalışmaya devam edeceğim.
Harika.
Yani bu röportajın üzerinden üç gün geçti geçmedi.
Öyle.
Yani hayat işte nelere gebe.
Hayat nelere gebe ve yüzde bir milyon diyorum sana yani.
Ha. Yüzde bir milyon.
Çünkü başka hiçbir açıklaması olamaz. Ha- Hakan zannedecekler diye öyle bir korku da olabilir. Hakan'la artık tamamen bitti bu arada. Kesin belli zaten.
Evet.
Ve Hakan'ın da e, bir hanımefendi da, bundan bir buçuk hafta evvel evinden bir fotoğraf paylaşıyor. Ünlü değil, o yüzden ismi lazım değil. E, gayet hayatına devam eden bir erkek var. Ve normal olarak da yani Hande de devam edecek ve hayatlarında birilerini göreceğimizi biliyoruz zaten.
Tabii canım.
Ama bu kadar kısa zamanda olur mu? Olur.
Olur. <laughs> Olur mu?
Oluyor.
Olur. Şöyle sadece aslında biraz da Hande Erçel'in oradaki röportajını biz o gün konuştuğumuzda da ne dedik? Çok ılımlı, çok sakin, aşk yok diyor ama böyle hüzünlü ve hani şey değil, gayet enerjisi yerinde, sanki böyle bir şeyleri deneyimliyor gibi de yorumlanabilir.
Peki o röportajı verirken de e, ben daha evvel kamera arkasında şunu söyledim mi söylemedim mi?
İşte heh.
Birisiyle mesajlaşıyor.
Evet. O mesajlaştığı kişi mi?
Evet, yani her an her şey olabilir ama belli ki bir, yani ben benim bu iddiam ve e, hani bazı şeyler vardır ya, bilirsiniz ama ortaya ispat gerekir ve o ispatı da şu an sunamazsınız ama bilirsiniz.
Bakacağız.
Öyle bir şey bu.
Hadi bakalım yakında öğrenilir ne oldu.
Bu arada ben